Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UCN oynayacağız. Bu oyunu ilk defa yükledim, tamam mı? Ve bu ilk defa oynuyorum. Abi bilgisayarını oynadığımı saymazsak. Evet, oyun biraz kasıyor, o da var. Şimdi oyunda 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaklaşık 50 karakter var. Şimdi ilk başta Freddy'den başlamak istiyorum ben. Hadi gidelim. Oo. Anne! Telefonu verebilir misin? Biri telefonu verse şunu çekeceğim. Bir dakika. Forward vent, close. Right door. F'ye basınca diğer vent'i kapatıyoruz. C'ye basınca öyle oluyor. Enter close AD. On off. Alt E S C return to menu. Bunu öğrenmem iyi oldu. Flashlight. Tamam ya. Tamam ya, öğrendim en azından. Sadece Freddy olduğu için sıkıntı yok. Evet Freddy. Başla. Evet, kapanıyor hakikaten. Freddy şimdi buradan gelecek. Bunu şimdi gelme verilerini tanıyorum ve ben buna bu benim hoşuma gidiyor ya. Neyse. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Euzubillah. Euzubillah. Reset, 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 reset. Adam geliyor Müge Hanım. Adam geliyor Müge Hanım. Adam geliyor. Oo, sapık bakış attı. İyi tamam, dodge attık. Tamam ya, böyle ya. İyiymiş. İlk puanımızı alıyoruz işte. Para. <clears throat> Oh. Ha, zıplayacağım onu.
Yar, who touched me bird?
Kim dokundu kuşuma? Sen bana ver şuradan bir para. Daha gelmemiz sıkıntı yok. Baktı. Tamam, şuraya gelecek şimdi. İyi dodge attık.
Bu ne? Bu ne, bu ne? Anam. Ölüyorduk lan, enerji bitti. Steel ventilation. Bence kesinlikle almam lazım. Arkadaşlar öldük, geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Birkaç dakika mı?
Now I will tell you a story.
Evet arkadaşlar. Geç burayı ya. Aa, 3 coin verdi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir challenge yapacağım. Bu alıştırmak içindi ve alıştırmada kaybettim. Yanlışlıkla bir şey yaptığım için kaybettim bu arada. Spin Trap. Aa, gel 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 gel. Night Marionette. Yok aga, yok yok. Sen şu iki ikiz dingili getir. Şunu hiç sevmiyorum, tipine vurduğumu. Sen gel. Rockstar Fox, Allah seni ne yapmasın. Rockstar Fox'a hiç dokunmak istemiyorum. Neyse, basit ya, bunu da ekle ya. Şunu da ekle. Müzikmen yok. Terbiyesiz dostumuz nerede? Terbiyesizi de koy. Mr. Hippo. Puppet gibi sevmediğim birçok karakter var. Yani bu kadar karakter yeter diyeceğim. Şimdi bir jumpscare bayramı olacak. Büyük ihtimal bir şey unutacağım. Haydi bismillah. Oh.
Excuse me, can you come a little closer?
Anladım. Anlıyorum kardeşim. Para topla, para topla. Anam. Ben bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım. Gelme ya. Gelmeyin ya. Ben böyle geçerim ulan, ben bu gece. O ne lan? Ben böyle geçerim deyip ölmem. Ben böyle geçerim deyip ölmem.
Sadece jumpscare atıp öldürmeyenlere koyacağım. Springtrap. Sen çok basit bir karaktersin ya. Aha! <laughs> Şimdi nane yediğimiz bir gece yapacağım. Full Phantom çetesi açacağım. Saklanan tarak da gelsin. Hadi tamam. 1, 2, 3, 4. 4 robot. Bir tane daha ekleyeyim. Yo, bu benim reflekslerimi fena kötü yapıyor ya. Neyse hadi go. Bak DD denen bir karakter var, tamam mı? Böyle yandan böyle çıkıyor. Hani sonradan <clears throat> karakter ekliyor istemediğiniz bir karakteri. Hani küfredesiniz geliyor ya. Bak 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 bak. Arkadaşlar selektör yapınca bunlar donmuş oluyor, böyle donuyorlar bildiğiniz. Ah senin! Lan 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 lan. Korkudan maske kapattım. Yok böyle bir şey ya. Oo bir dakika, ben yanlış bir şey yaptım. İyi tamam. Buradan geliyor, bunu kapat. Ya bu kadar ya bu gece de işte. Ben bunu geçerim. Enerjiyi biraz iyi kullanırsak. Hiçbir şeye tıklamayacağım. Lan bip bip ses çıkıyor ya. Ben onu istiyorum ya. Ağzına vur. <laughs> Geldi. Geldi, tipine vurdum. Geldi, sonralara kapattım kapıyı ya. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu kadar basit bir oyun. Saklanan tarak şu taraftan gelmeye karar verdi. İki seçenek kalıyor önümüzde. Nereden gelmeye karar verdi o? Göremedim de şu manyak var. Heh tamam, anladım nereden gelmeye karar verdi. Orada kapalı mı lan? Kapalı kapalı.
Evet arkadaşlar, bu oyun böyle işte. Ah, A C lan oğlum, A X'miş lan o tuş. Birazdan gelir bu manyak herif. Game system. Vent system. Gelir birazdan bu manyak herif. Geldi işte. Ah, ah! Yiyorduk jumpscare'ı. Jumpscare yiyorduk. Jumpscare yiyorduk. Ah! Arkadaşlar, bu büyük ihtimal son challenge'ımız. Sonra kapatacağım videoyu işte.
He pieced the remains together.
Ağzına vurdum geldi.
Yar, who touched me bird?
Aa, yedik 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 yedik. Oh! Tamam tamam tamam. Sakin. Yedik. Öldük. Jumpscare geliyor. Dikkat. Dikkat. Jumpscare. Aa, ya bak. Atlamazsa öndeki manyak herif. Sıkıntı yok. Ben gidiyorum. Öldük zaten. Unutmazsam ben buraları keserim büyük ihtimalle ya. Springtrap eğer böyle bir bugu varsa ve eğer öyle yapınca elektrikler gidince atlamıyorsa büyük ihtimal kazandık. Evet, 30 saniye. Son 30 saniye. Lan dememle atlaması bir oluyormuş dedim ve atladı ya. Neyse. Neyse. Hadi sağ olsun. Allah sağ olsun be millet. Hadi görüşürüz millet. Bay bay. Bu kadar karakter olan bir oyunun diğer bölümünün gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.